Herkeslere merhaba arkadaşlar.
Herkeslere merhaba arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu, İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik ve aynı zamanda Yönetim Bilişim Sistemleri 1. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü konumuz Türkiye Uzay Ajansı'nın da açılmasıyla beraber herkesin kafasında oluşan soru, ben nasıl astronot olabilirim sorusu. Yanımda bir konuğum var. Konuğumun yaşının küçüklüğüne bakmayın. Bu konuyla alakalı bugün bize çok önemli bilgiler verecek. Hoş geldin Fulya.
Hoş bulduk. Birazcık kendimden <laughs> bahsedeyim.
Evet, lütfen.
Ben 12 yaşındayım. Adım Fulya Karakolcu. 7. sınıfa gidiyorum. Bu konuyu daha önce çocuklarla da atölyelerimde konuştuk. Onların da bayağı ilgisini çekti bu konular. Eminim ki herkes bu konuyu merak ediyordur. Astronotları merak ediyordur. Ya da çocukluğunda da bir astronot olma isteği vardır.
O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Fulya, bir astronotta aranan özellikler neler?
Evet, bugün size fiziksel ve psikolojik olarak aranan özelliklerden bahsedeyim.
Hı hı.
İlk olarak yaş. Yaş, herkes bunu bence merak ediyordur yine. <laughs> Aslında bir yaş sınırı yok şu ana kadar belirlenen ama normalde 26 ile 46 yaş arasındaki kişiler daha çok seçiliyormuş. Böyle bir bilgi var. Ve şu ana kadar uzaya çıkan astronotların yaş ortalaması da 43'müş. Kronik bir rahatsızlığınızın olmaması gerekiyor. Çünkü hem uzaya çıkarken, fırlatılırken ki o aşamada hem de daha sonrasında bir doktorumuz olmadığı için uzayda bir ani bir atak diyeyim buna.
Hı hı.
Atak gerçekleştiğinde bir doktor yok, yardım edebilecek çok bir imkanınız olmuyor. O yüzden kronik rahatsızlığınızın olmaması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor.
Buna bakıyorlar. Gözlerinizin iyi olması gerekiyor. Çünkü uzaydaki en küçük nesneyi bile, bir taşı bile görmeniz gerekiyor. Yoksa <laughs> maazallah geminize çarpar, kötü sonuçlar <laughs> olabilir. Boy ve kilonuzun orantılı olması gerekiyor.
Evet.
Nedeni de astronot <laughs> kıyafetlerinize sığmanız gerekiyor. Yani
Bu astronot kıyafetleri kişiye özel değil mi? Neden böyle bir şey aranıyor?
aslında kişiye özel hem de hem astronot kıyafetleri hem de uzay mekiğinin işi çok küçük biliyorsunuz. Bu yüzden hani normal 1.57 ile 1.90 arasında olmanız gerekiyor boyunuzun. Ona göre de kilonuz zaten orantılı olması gerekiyor. Böylece uzay mekiğine de <laughs> sığabilirsiniz. Son olarak da psikolojik olarak o ortama uyum sağlayabilecek olmanız gerekiyor. Çünkü uzayda çok uzun vakitler yalnız kalabilirsiniz. Sadece takım arkadaşınızla kalmak zorunda olabilirsiniz.
Tamam, şimdi ben bu özellikleri karşılayan bir bireyim. Ama benim eğitim hayatımda nasıl bir yol izlemem gerekiyor astronot olabilmem için?
Astronotluk aslında iki aşamadan, iki eğitimden ayrılıyor. Bir uzay ajansına girdikten önce ve sonra oluyor.
Hı hı.
Mühendislik temel bilimleri, fizik, kimya, biyoloji ve bilgi teknolojilerinden en az lisans derecesinde bir eğitim almanız gerekiyor.
Tamam, o da tamam.
O da tamam. Artık kutluyoruz. Hepinizi kutluyoruz. Ve mülakatlara alındınız. Tebrikler.
Teşekkürler.
Daha sonrasında astronotluğa çok daha yoğun bir eğitim başlıyor. Çünkü artık uzaya gitmek için hazırlanıyorsunuz. Gerçekten çok büyülü bir şey diyeyim. Çok az sayıda insan gittiği için böyle bir özel hissetme durumu da vardır kesin. Ben <laughs> böyle düşünüyorum. Şöyle oluyor. NASA'da eğitim süreci eğer NASA'ya girerseniz 2 yıl sürüyor. Avrupa Uzay Ajansı'nda da 40 ay sürüyor. Çok fazla konu var aslında. Uzaydaki bütün ihtiyacınız olabilecek şeylerin eğitimini veriyorlar. Mesela benim en sevdiğim de su altı eğitimleri. İnsanlar da düşünmüşler ki biz astronotlarımızı uzaya gitmeden dünyadaki ortamla nasıl benzer bir ortam sağlayabiliriz dünyadan demişler. Ve düşünmüşler düşünmüşler, yer çekiminin olmadığı bir yer bulmaları gerekiyordu. Burası da suyun altı olmuş. Böyle kocaman havuzlar oluyor. Zaten fotoğraf koyuyoruz. Fotoğraf hizmetimiz var.
Var, evet var.
Bir astronotun röportajından dinlemiştim. Aslında çok eğlenceli <laughs> olduğunu söylüyorlar. Ama 6 saat sonunda böyle bayağı bir yorgunluk oluşuyormuş. Çünkü tam uzay ortamının aynısını yapmaya çalışıyorlar. Aynısını sunmaya çalışıyorlar. Burada bu sualtı eğitimlerinde mesela uzay mekiğiniz mi bozuldu? Nasıl bir şey uygulayacağınızı uzman astronotlarla birlikte hani eğitim alıyorsunuz. Daha sonra her türlü uzay ortamını sağlayabiliyorsunuz aslında.
Ben bir yerde şöyle bir şey de okumuştum. Astronotlara küçük bir tıp eğitimi de veriyorlardı. Uzayda başlarına bir şey gelmesi halinde kendi kendilerini veya astronot arkadaşlarını tedavi edebilmeleri için. Bu doğru mu Fulya'cığım?
Evet, ilk başta aslında doktor yok falan filan, o yüzden kronik rahatsızlığınızın olmaması gerek demiştim. Ama tabii ki de böyle çok küçük şeyler için böyle eğitimlerde şart. Tabii ki teknolojik aletlerle çalıştıkları için üstün bir teknoloji var. Burada da teknolojiye dair birçok eğitim almak zorundalar. Uzay mekiği de çok teknolojik bir alet olduğu için çok parçalı aynı zamanda. Hem de çok hassas.
Uzayda birçok riskli durum olabilir. Bu yüzden de astronotlar yine uzay gemisine dair, işte uzayda yaşama dair bir sürü eğitimler alıyorlar. Bu eğitimler de gerçekten çok önemli. Çünkü mesela uzay gemisini yapan mühendis yok orada.
Evet.
O yüzden bu şeyi de kendileri tamir etmeleri gerekecek.
Şimdi bir konu hakkında daha konuşmak istiyorum. Bu konuda kaptan astronotluk. Fulya'cığım, nedir bu kaptan astronotluk?
Uzay aracında da bir kaptanımız olması gerekiyor. Kaptan astronot bu direkt. Kaptan astronot olmak için dünyada 1000 saat uçuş deneyiminizin olması gerekiyor. Jet, uçak, 1000 saatlik bir uçuş deneyiminizin olması gerekiyor yani. Aynı zamanda yine astronotluk, bahsettiğim astronotluk eğitimlerini de almanız gerekiyor. Böylece kaptan astronot olabilirsiniz. Şak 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 şak.
Bugün hep beraber nasıl astronot olabileceğimize dair bilgiler aldık. Bunun için Fulya'ya çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. En azından birkaç kişinin bile olsa aklındaki soru işaretlerine cevap verebildiysem çok sevinirim, sevinmiş olurum.
Çok tatlısın. Fulya ile beraber bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Musmutlu bir hafta geçirin. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.